Merhaba arkadaşlar. Gerçekçi ve Samimi Borsa kanalı, ben Mesut Bal. Bugün iki Mayıs iki bin yirmi bir Pazar, saat on dört otuz iki. Burada anlattıklarımız kesinlikle yatırım tavsiyesi değildir arkadaşlar. Al sat tut tavsiyesi değildir. Bu videomuzda Ereğli Demir Çelik Fabrikaları Anonim Şirketi'ni analiz edeceğiz. Arkadaşlar iki bin yirmi yılı ilk çeyrek ve iki bin yirmi bir yılı ilk çeyrek özet gelir e, tablosu bilgilerini karşılaştırdığımızda altı milyar üç yüz yetmiş sekiz milyon T L olan satışlar on milyar dört yüz altmış dört bin T L'ye yükselmiş. Brüt kar sekiz yüz yetmiş yedi milyon altı yüz yetmiş dokuz bin T L'den üç milyar altı yüz elli dört milyon T L'ye yükselmiş. Esas faaliyet karı yedi yüz altmış üç milyon dokuz yüz yetmiş bin T L'den üç milyar dört yüz altmış dokuz milyon T L'ye yükselmiş. Burada e, satışlara, brüt kara ve esas faaliyet karına baktığımızda arkadaşlar hepsinde iyi yükselişler görülüyor. F A V Ö'ye baktığımızda bir milyar altı milyon T L olan F A V Ö K üç milyar sekiz yüz elli üç milyon T L'ye yükselmiş. F A V Ö K'te de geçen yılın aynı çeyreğine göre arkadaşlar üç katından üç nokta üç buçuk katı civarında bir artış söz konusu. Dönem karı üç yüz milyon dört yüz otuz sekiz bin T L'den iki milyar altı yüz on yedi milyon T L'ye yükselmiş. Geç, geçen yılın aynı çeyreğine göre de bu çeyreğe baktığımızda dönem kar, karında muhteşem bir artış var arkadaşlar.
Bilanço bilgilerine baktığımızda iki bin yirmi yılı son çeyrek ve iki bin yirmi bir yılı ilk çeyrek üç aylık dönem bilanço bilgilerini karşılaştırdığımızda arkadaşlar dönem varlıklar yirmi sekiz milyar T L'den yirmi yedi milyar yüz on iki milyon T L'ye düşmüş. Duran varlıklar yirmi dokuz milyon dört yüz seksen altı bin milyon T L'den otuz altı milyar iki yüz on yedi milyon T L'ye artmış. Duran varlıklarda bir artış var arkadaşlar. Finansal borçlar altı milyar beş yüz doksan sekiz milyon T L'den yedi milyar dokuz yüz doksan milyon T L'ye yükselmiş. Nette firmanın finansal borcu yok arkadaşlar. Nette finansalda alacaklı firma altı milyar dokuz yüz seksen iki milyon finansaldaki net alacağı iki yüz üç milyon beş yüz on dört milyon T L'ye gerilemiş. Öz kaynaklara baktığımızda ise otuz dokuz milyon sekiz yüz dokuz otuz dokuz milyar sekiz yüz dokuz milyon T L olan öz kaynaklar kırk bir milyon yirmi dört milyon T L'ye artmış durumda. Geçen yılın son çeyreğinde satışları karşılaştırdığımızda arkadaşlar on milyar yüz on iki milyon T L olan satışlar on bir milyon dört yüz altmış dört bin, on bir, on milyar dört yüz altmış dört milyon T L'ye yükselmiş. FAVÖK iki bin yirmi yılının son çeyreğinde iki milyar altı yüz seksen beş milyon T L'ymiş. Şu anda üç milyar sekiz yüz elli üç milyon T L'ye yükselmiş. Çeyreklik net kâra baktığımızda da iki bin yirmi yılı son çeyrekte bir milyar sekiz yüz elli dokuz milyon T L olan net kar iki bin yirmi bir yılı ilk çeyrekte iki milyar altı yüz on yedi milyon T L'ye yükselmiş arkadaşlar. Geçen yılın aynı çeyreğine ve bu yıl geç, geçen yılın aynı çeyreğine ve iki bin yirmi yılının son çeyreğine göre satışlar, FAVÖK, çeyreklik net kar hepsi artmış arkadaşlar. Yatay ve dikey analizlerde artışlar var. Hissenin son kapanış fiyatı on dokuz lira sıfır dört kuruş. Hisse son kapanış gününde yüzde bir nokta on dört oranında düşmüş, yatırımcısına zarar ettirmiş. Çarpanlarına baktığımızda piyasa defter değeri bir nokta altmış iki arkadaşlar. Defter değerinin yüzde altmış iki oranında yükselen işlem görüyor. F K on bir nokta seksen dört hisse karıyla on bir on iki yılda e, hisse fiyatını karşılıyor. Hissenin fiyatı on dokuz lira sıfır dört kuruş demiştik. Hisse başına kar bir lira altmış bir kuruş, on dokuz lira sıfır dört kuruş olan bir hisse için bir lira altmış bir kuruş hisse başına kar bana göre birazcık düşük geldi arkadaşlar. Ben buranı iki buçuk lira ve üzerinde bir hisse başına kar olmasını tercih ederdim.
Hisse son zamanlarda arkadaşlar, hisse fiyatı son zamanlarda artış gösterdi. Yaklaşık yüzde elli yüzde elli beş oranında arttı. Bu hissenin fiyatı bir ay önce on üç lira, on üç buçuk lira civarındaydı. on dokuz lira sıfır dört kuruşa gelmiş. Hisse önceden bu karı fiyatlamış gibi gözüküyor. Şu an için bir lira altmış bir kuruş olan bir hisse, hisse başı kar olan bir şirket hissesi için bana on dokuz lira dört kuruş biraz fiyat olarak yüksek geldi arkadaşlar. Tabii bu benim kendi şahsi görüşüm. Ee, firma için pahalı demiyorum. Firmanın zaten borcu yok. Sağlam bir firma. Öz kaynakları güzel bir firma. Demir çelik, çelik fiyatları da piyasada artış gösteriyor arkadaşlar. Daha sonraki dönemlerde eğer ki e, net kar marjını arttırırsa hisse başına kar da artmış olur. O zaman bu hisse fiyatı uygun yerlere gelmiş olabilir. Fakat ben bu hissenin e, kar artışını ve bu bilançoyu daha önceden fiyatlandığı kanısındayım. Brüt kar marjı arkadaşlar yirmi dört nokta sıfır altıdan otuz dört nokta doksan ikiye yükselmiş. Net kar marjına baktığımızda yirmi altı nokta elli beşten otuz altı nokta seksen ikiye yükselmiş. Net kar marjı yine on sekiz nokta otuz dokuzdan yirmi beş nokta sıfır ikiye yükselmiş. Öz sermaye karına baktığımızda arkadaşlar öz sermaye karında artış var. yüzde dokuz nokta kırk dört olan öz sermaye karlılığı yüzde on beş nokta ona yükselmiş. Bilançoya baktığımızda firmanın kasasında sekiz milyar yüz seksen dört milyon iki yüz otuz yedi bin T L nakit var arkadaşlar. Rasyo analizlerine geldiğimizde de üç nokta sıfır iki olan, olan cari oran iki nokta yirmi bire gerilemiş. bir nokta doksan beş olan likidite oranı bir nokta on yediye gerilemiş. Nakit oranı yüzde bir nokta kırk dörtten sıfır nokta altmış yediye gerilemiş. Fakat şu anda nakit oranı yine de, e, olması gereken sıfır nokta elli oranının üzerinde. Bu oranların hepsinin uygun olduğunu düşünüyorum arkadaşlar. Gerileme olmasına karşın. Aktif devir hızı bir nokta sıfır altmış birden sıfır nokta altmış üçe yükselmiş. Aynı gibi kalmış arkadaşlar. Çok az bir yükselme var. iki nokta altmış dokuz olan stok devir hızı iki nokta kırk sekize gerilemiş. Dediğim gibi öz sermaye karlılığı dokuz nokta kırk dörtten yüzde on beş nokta ona artmış. Karnesine baktığımızda arkadaşlar karlılıkla ilgili oranlarında hiçbir sıkıntı yok. altı tane kriter var kar, karlılıkla ilgili oranlarda, bu altı kriterin her birisine uygun. Büyümeyle ilgili kriterlere baktığımızda gene büyümeyle ilgili kriterlerin altı tane kriter var. Altısına da uygun arkadaşlar. Ee, borçluluk durumuna baktığımızda da borçlulukla ilgili kriterlerin de hepsine uygun olduğunu görüyoruz. Ben Ereğli Demir Çelik Fabrikaları Anonim Şirketi'nin mali tablolarını beğendim arkadaşlar.
Bütün oranlara uygun. Karlılık, büyüme, borçluluk her birisinde altı, altışar tane e, kriter var. Toplam on sekiz kriter mevcut. Bu on sekiz kriterin on sekizini de yerine getirmiş. Fakat hisse başına kar oranı bana düşük geldi. Öz sermaye karlılığı yüzde dokuz nokta kırk dörtten yüzde on beş oranına artmasına karşın hala öz sermaye karlılığının yeterli oranda olmadığını düşünüyorum. Daha yüksek oranlara çıkması gerektiğini düşünüyorum. Firmanın sonuçta borcu yok, faiz, faiz ödemiyor. Nette finansal alacağı var, kasasında parası mevcut. Ee, Ereğli Demir Çelik, e, demir çelik fiyatlarının artmasından olumlu etkilenecektir. Eğer e, demir çelik fiyatları bu şekilde artmaya devam ederse buradaki artış bilançosuna da olumlu yansıyacaktır. Fakat ben dediğim gibi son zamanda e, Özser, Ereğli Demir Çelik'in hisse fiyatı yüzde elli yüzde elli beş oranında arttı. on üç buçuk liralardan on dokuz liralara geldi. E, o yüzden şu anda hisse, hissenin fiyatının biraz yüksek olduğu kanaatindeyim. Tabii borsaya yatırım bir günlük yapılmaz. E, uzun vadeli yatırım yapabilecek arkadaşlar buralardan alabilirler, satabilirler. Fakat e, ben on beş on altı lira gibi bir rakamların şu an için daha uygun olduğunu düşünüyorum. Hepinize saygılarımı, sevgilerimi sunuyorum. Başka videolarda görüşmek üzere. Videomuzu beğenen arkadaşlar zahmet edip like tuşuna basarlarsa, yorum yazarlarsa memnun olurum. Başka videolarda görüşürüz arkadaşlar. Kendinize iyi bakın, sağlıklı kalın.